Acım içeride merhaba yavrum, iyiyim yavrum.
Merhaba ablacığım, nasılsın? Nasılsın abla, nasıl gidiyor?
İyi satıyoruz işte mendil yavrum.
Ben de satıyorsun.
Yardımınıza muhtacım. Allah kimseleri düşürmesin ya.
Yeni yıl hakkında ne düşünüyorsun abla?
Yenge ki Allah yeni yıllara erdirsin cümlenizi de yavrum.
Yeni yıl. Sağ olasın abla.
Allah cümlenizi yeni yıllara erdirsin.
Abla benim küçük bir hediyem var sana.
Sağ ol yavrum. Allah yeni yıllara erdirsin.
Yani torunların varsa ya da kızın varsa.
Sağ ol yavrum. Allah hayırlı yeni yıllar verin yavrum.
Sağ olasın abla. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun evladım.
Hadi kolay gelsin abla sana.
Sağ ol yavrum.
Tamam.
Allah hayırlı yıllar versin.
Sağ olasın abla.
Allah razı olsun yavrum.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Teyze ben sana küçük bir hediye vereceğim.
Ne Allah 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 Allah
Amin teyze, sağ olasın. Ben şöyle hediyemi vereyim teyze.
Allah
Tamam. Mutlu yıllar teyze. Hadi kolay. Yok teyze, sağ ol. Sağ ol teyze, sağ ol. Hadi kolay gelsin sana.
Allah
Sağ olasın teyze.
Allah
Sağ olasın teyze, teşekkür ederim.
Allah.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın teyze, kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Yeni yıl için ne düşünüyorsun?
İyilik, sağlık versin. Gençlerimize bir şey olmasın yavrum.
İnşallah teyze, inşallah.
Delikanlılarımıza bir şey olmasın. Allah'ım ne olsun ağlıyor ben yavrum devamlı.
Yok teyze, ne gerek var? Ben sana küçük bir hediye aldım yeni yıl için.
Ay yavrum.
Tamam.
Çok candan yavrum, yeni yılların kutlu olsun. Allah sana kaza bela vermesin yavrum.
Sağ olasın teyze. Sağ olasın.